Bana ne? Ben güzel bir iddialı adam.
Ya Cantu bak bunlardan bir bok çıkmaz. Koltuğa hay, Claudes yapıştır.
Tamam senle yapalım.
Şşş. Benimkini de eklesene.
Delikanlılar oynasın.
Küçük projeksiyonu bana verirsin.
Tam etmiyor ya. Cloud Alpha S etmiyor bu koltuk. Bunu al götüne sok belki. Dezenfekte et önce.
Aga bunu da biri almış sağ olsun yani.
Ben aldım ben. iki lira verip aldım ya.
Sen kral adamsın. Bak bugün bununla sayende iddiaya girebiliyorum.
Giremiyorsun da.
Kolonyasına girebildim.
Tamam ilk kasanı, kasamı açtım Evrim.
Kaçta yapıyoruz? Üçlü.
Üçlü beşli. Beşli olsun ya bir gerçek.
Üçlü mü beşli mi işte?
Şimdi başlayacağız. Alacağım şimdi.
Başladık başladık.
Alacağım şimdi.
Başlayacağız falan yok. Başladın aga.
Anahtar yok oğlum.
Hayır başladın aga. İlk hakkım bitti. Ben açayım şimdi dur.
Sana helal olsun. Bizim aramızda sikilemeyen tek sen varsın ya böyle.
<laughs> Bas bas.
Nasıl?
Lafın geçiyor ya bir tek. Biz olsak yani geçmişti, anladın mı?
Kardeşim hakkımızı... Oğlum bu evde toplantıya giren iki tane insan var. O da ikimiz kapışıp duruyoruz işte. Bak böyle açarken döndüreceksin kasayı.
Evet abi. Oraya tıklama da başka yere gidecek.
Yok tıklama basılı tutayım.
Hadi bakalım.
Tamam. Sıfır sıfır.
Maviye mavi. Of.
Uy.
Koltukta yer kaplayacak ya. Onu da çok istemiyorum ki.
Abi bana verebilirsin.
Sana niye vereyim ben kazandım şeyi.
Yer kaplamasın yani odamda. Ben tutarım yani. Hani istediğin zaman alabilirsin.
Mavi.
Lanetli
Üçlü mü yapıyoruz, beşli mi onu söyle.
Üçlü mü? Ben de geleyim.
beşte.
Nasıl mı?
Kadın seks mi nerede?
Full bel altına çalışıyor Akdeniz beyler ya.
Nerede lütfen söyleyin.
Çok hızlı açtık lan. Harbiden.
Oğlum dünyalar savaşı görmüş.
Yok, ben kurtulamadım ki. Kurtulamadım ki.
Üçlü mü beşli mi bak şimdi.
Her türlü beşli.
Beşli dedin Cantu şimdi.
Tamam daha iyi. Niye ağladın ki çıkmadı diye.
Tamam. Yo sen ağlıyorsun gibisin de.
Üçüncümü açıyorum ben.
Siktir git amına koyayım.
Aaaa! Ver koltuğu hiç açma. Şerefinle ver koltuğu, siktir ol git.
Nasıl yani?
Açacağım abi.
Aç koy bıçağı da bir sussun. Neymiş bu?
Evet abi evet. Berk geliyor bıçak izle.
Gelsin abi.
Bir tane Glock, bir tane keleş. Keleş kaç para Diren baksana. Diren.
Bakıyor abi. Azıcık inanana kaçtı aga.
Sen bu nasıl bir inanç? <laughs> Çok lame bir fa...
Azıcık.
Oğlum.
Ananı sikeyim, siktir git ya.
Oha!
Amına koyayım seni ya.
Oha!
Ya siktir git ya. Siktir git ya.
Oha!
Siktir git ya. Amına koyayım seni ya. Siktir git amına koyayım, böyle bir şans olmaz ya. Amına koyayım nasıl oluyor ya?
Uy.
Ya amına koyayım inanılmaz ya. Siktir git ya.
Uy.
Şuna yani kelimeler yetmez amına koyayım.
Değiştir.
Salaklar.
Ulan. Ben tutmuştum da. Neyse
Hadi aç,
Abi bu ne amına koyayım?
olur olur.
devam ediyor.
Herifin hareketi gördünüz mü beyler?
Devam hadi devam.
Diren!
Direne miren yok.
Devam.
Devam devam.
Abi keleşe keleş çıktı ya.
Atan kazanır. Aç.
Kaç para oğlum bu keleşler? Biz çok karlı çıktık bu işten.
Çıktık. Çıktım.
Aga tuvalet.
Phantom Disruptor kaç para kanka?
Tuvalete de girmeyelim mi?
Fark etmiyor, pembe pembe.
Tuvalette bana gelen mesaj ne biliyor musun?
Sen kaçırdın olayı.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Tuvalette bana gelen mesaj ne biliyor musun? Keleş yedi yüz lira.
Fabrikadan yeni çıkmış.
Keleş yedi yüz lira.
Şuna bir bak.
Evet.
Şuna bir bak.
Bana o mesaj geldi tuvalette.
Az aşınmış. Benimki daha kötü.
Oğlum fabrikadan yeni çıkmış keleş çıkarttım Diren. Evrim'e dedim ki yedi yüz lira mı?
yedi yüz diyorlar abi. yedi yüz diyor.
Glock'ta dokuz yüz, bir bin, of bir tane daha geldi keleş.
Mesajda öyle dediler.
Oh, dünya, dünyanın en şanslı günü.
Devam. Kasa da iyi gitti. İki tane daha açacağız.
Oğlum keleşe keleş çıkarttı.
Aç Cantu abi.
yedi yüz değilmiş lan keleş. Ha, StatTrak mi keleş? Yok.
Hayır normal ama fabrikadan yeni
Yok değil. İkisi de normal.
Tamam abi yine iki yüz elli lira hayırlı olsun.
çıkmış. iki yüz elli mis. Evrim hadi uzağa bakalım abicim.
Hadi abiciğim.
Bak.
Aha pirinç laneti sana geçti. Jinx amına koyayım. Sağ ol.
Oğlum.
Dördü açtık. Ben de açtım dördü. Kasayı böyle tete...
<laughs> Salak salak sallama şunları.
Cibili şak şak.
<laughs>
Oğlum Alperen Dürük yok.
Oğlum sallayınca maviler dibe, dibe düşüyor.
Ne yapayım amına koyayım?
Çok iyi taktik bak.
Anama wey.
Ne kazandık? Ne
Daha bir tane
Bitmedi ki daha.
kazandık?
daha var, bir tane daha var.
Aa.
Bıçak bıçak çıkartır şimdi, hiç büyük konuşmayacağım.
Kalbime ağrı girdi ya. Bir şey diyeceğim ben.
Ya az önce yaptığım hareketler bana yapılsın hiç istemiyorum yani.
<laughs> Bir yer...
Onlar biraz gaza gelmeyle yapıldı.
Biraz kantıra girelim de bunu sonra sonlandıralım.
Counter mantır yok, devam et.
Niye?
Kardeşim devam et.
Belki unutursun dedim de. Bu arada bunlar gül eğlen diyeydi.
Belki yüzsüzlükten.
Yani kazandığını zannet diyeydi. Bak.
Bu arada çok eğlendim, onu söyleyeyim. Kazansam da kaybetsem de çok eğlendim.
Ben de çok o ikinci keleş geldi ya.
Ölümlü olarak tekrar kaybetmeyi hisset. Bir tat bakalım kaybetmeyi.
Yok be, kazandı adam. Bak.
Bak.
Kazandım. Ya açmama gerek yok, kazandım zaten. Ama açayım, belki bıçak çıkar.
Bir bıçak çıkart.
Sal bakayım.
Evet evet farkı
Farkını koy.
Yani kazanmak yetmez.
koy.
Farkı koy.
Fetiş olması
Yapıştır farkı Evrim.
Abi o keleşe keleş çıkar.
lazım.
Ama bir dakika, benim keleşim faktör niye?
Yok yok, pembe o
Evet.
Arada bir tane de
pembe.
Diren bir şey soracağım.
mor var ya.
En üst tier'da ne olduğuna mı bakıyorduk?
Kardeş hiç ağlama. Biz bu işi hep renklere göre yaptık.
Rengine bakıyorduk. Hep rengine göre yaptık.
Rengine, rengine baktık gibi.
Ve bitti bu iş. Ama pirincin şey geliyordu herhalde.
Sağda bir de kırmızı gözüktü evet.
Ben şimdi bunu almayayım. Bunu çekilişten harcayayım herhalde.
Evet.
Benim için o yüzden küçük projeksiyon al kendine.
Hayır. Ama çok taşaklı hareketti bu arada.
Evet evet, çok iyiydi.
Oğlum harbi fenaydı ya.
Twitch'te böyle taşaklı hareketler az olur arkadaşlar. Bir böyle yedi bin abone falan yapar birileri. Hiç önemli değil. Hareket budur.
<laughs>
Onu da söyleyeyim size. Uy!
Ulan ya. Laz şansı abi, inanılmazdı ya.
Parmakları kırılan bir yazar. Buna fazla var.
Kolonya falan soğuk su.
Onun klibini izlemek istiyorum ya ben. Ben orada çıldırdım amına koyayım.
Şans getiren.
Suratını falan tuttum.
Bence bunu
Sen de
Evet.
takarak bunu takarak yap.
benden kaçıyorsun. <laughs> Ezecek beni amına koyayım.
Şans bunda. Bunu takarak yap. Cantu abi kaybetti.
Evrim mi taktı?
Evet. Cantu abi bununla kaybetti.
Evet.
Benim ama ortaya koyacak bir şeyim yok. Yeni aldığım ekipmanlar var, onları veremem.
<laughs> Onları bir kere dene yani, evet.
Pop filtremi vereyim. Evet.
Oh.
<coughs>
Pop filtremi verebilirim ben.
Neyse bir şey diyeceğim. Ben aslında totalde kazandım yine para olarak burada.
Tabi tabi her türlü kazandın. Itemlar senin oğlum.
Tansiyon çıkıyor, Unlost'un bayılıyor diyor.
Bilmiyorum artık HyperX'e yollayayım mı dersin, MediaMarkt'tan alır mısın? Ben istiyorum abi kulaklığımı. Bir sonraki yayınımı açtığımda insanlar sorar bak.
Alırım ya, öyle yüzsüzlük olmaz.
Evet, bir counter'ımız var o zaman, güzel. Yıllar sonra counter giriyoruz arkadaşlar.
Şimdi ben almayayım bu kulaklığı.
Bana da şey olsun. Parmakları kırılan bir yazar dur.
Berk'cim, Evrimcim, odaları alalım sizlere o zaman.
Efendim abim.
Tamam artık.
Tamam.
Yeter.
Gerçek güzel bir counter maçı yapalım.
Çocuk akacak dur.
Alperen Dürük de gelsin
Ekranları
Bıçak bıçak.
ya.
başında otuz sekiz bin izleyicimiz, hoş geldiniz. Bugün çekiliş yayını, özel konsept.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kasa açıyoruz, yeşil koltuk var, golf var. Aa, çok güzel. Hem de
Niye beni beni yarı yolda bıraktın Berk?
Kanka ne çıkıyor diye baktım da bıçak
hem de Star Trek.
Parmakları kırılan bu yazar hiç dur.
çıkmadı. Gel şuradan bir elektrik verelim, öyle gidelim.
Hadi go.
Ver elektriği.
Güzel. Ya
Sıçtı ağzına ya. Her tarafını sıçtım ben ağzına. Ay siktim ellerini.
Atma atma. Atma atma ekipmanlar. Atma atma. Ekipmanlar.
ben ıskalamam ki.
At şuraya.
Aa, ıskalamadım.
Amcık Berk. Neyse, kasa kap daha bitmedi arkadaşlar.